Yangının başladığı ilk andan itibaren sahada yer alan ASAT, söndürme çalışmaları sırasında önemli bir rol oynadı. Özellikle alevlerle sıcak temas halinde bulunan personele dört yüz bin şişe soğuk su, ayran ve kumanya taşıyan Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT ekipleri, bölgeyi çok iyi bilmesini de avantaja çevirdi. Yangın çıkan noktalara ve yangının sonlandığı yerlere hızla ulaşan ASAT, vatandaşların ihtiyaç duyduğu her konuda hızla çözüm üretti.
Genel Müdürlüğümüzün tesislerinden bir tanesi olan Manavgat Atık Su Arıtma Tesisinde e, depolamış olduğumuz şişe suları e, vatandaşlarımıza ve yangında birebir temas halinde olan e, çalışanlarımıza buz haliyle e, iletmeye çalıştık. Suyu buz olarak tutmak e, ve nakil noktasına kadar taşıyabilmek adına e, bir tır e, temin ettik. Buz e, kesinlikle suyun uzun süre soğuk kalabilmesi adına hayati bir önem taşıdı. Özellikle yangınla temas eden itfaiye ekiplerimiz, orman çalışanlarımız, Genel Müdürlüğümüzün, belediyemizin çalışanları, vatandaşlarımız, hatta hayvanlar için hayati bir önem taşıdığını görüyoruz. Yaklaşık dört yüz binin üzerinde içme suyu şişelerini buz haline dönüştürerek sevkiyatlarını birebir ihtiyaç noktasına, yangın noktasına iletimini sağladık.
Antalya için çalışıyoruz.